Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Bu sene ilk olarak Tunceli'den sanırım bu uygulamayı ben yapacağım. Marmarasol konsantre sıvı solucan gübremizi kullanıyoruz. İnşallah üreye ihtiyaç duymayacağız. Yaklaşık 14-15 gün sonra inşallah aradaki farkı da görmüş olacağız. Bu arada ekinimizin köklenmesi iyi durumda. Çimlenmesi fena değil. Marmarasol konsantre sıvı solucan gübresiyle de inşallah gerekli verimi alabiliriz. Çünkü gerçekten ülkemiz son dönemlerde artan maliyetler yüzünden tarım sıkıntılı durumda. Yaklaşık bunu 700-800 dekara uygulayacağız. Her şeyin hayırlısı. Herkese bol kazançlar diliyorum.